Bediran, bugün yanımda Mustafa var. Bugün Mustafa ile Clash Royale oynayacağız.
Evet.
Evet, şu an gireyim, bekle. Birbirimize deste yapacağız. En saçma desteği yapacağız birbirimize.
Aynen.
Kapışacağız.
Tamam. Önce sen benimkini düzenle.
Tamam.
Tamam, söyle kanka.
Tek tek sıra sıra söyleyelim.
Tamam, dur.
Söylüyorum ilk başta.
Şunu yapayım, tamam.
Tamam, ilk başta söylüyorum. İlk başta cadıyı al.
Cadı. Kullandım, tamam.
Sen bana söyle.
Sonra sen devi al.
Devi abi, devi de hiç beceremiyorum ki. Çarpma.
Çarpma. Çarpma nerede? Buradaymış. Kullandım, tamam. Tamam.
Sen söyle.
Ben söylüyorum, ben söylüyorum. Sen mezar taşı kullan.
Ya of. <laughs> Lan daha dördüncü seviye. <laughs> Sen gizli Tesla kullan.
Bekle. 6'ya kadar basmışım, iyi.
İyi, gene basmışsın.
Sen.
Arkadaki sesler için özür diliyorum şimdi.
Sen bir dakika. Roket.
Roket. Dördüncü seviye roket, harika.
Benimki de 4.
Sen şövalye değil de bombacıyı kullan ya.
Sana kafa atarım.
<laughs>
Evet, sıra bende. Sen Valkyrie kullan. Valkyrie mıdır ne?
Valkyrie biraz seviyorum da onu da basmadım büyük ihtimal. Nerede lan? Şu.
Benimki dördüncü seviye. Gene basmışım ben.
İyi, ben de 5'e basmışım zaten, 5'ten fazla. Sen ne kullan biliyor musun? X'yi kullan.
Sana kap.
<laughs>
X'e göre hasar biraz artık.
He lan.
Gene bir şey. Sen. Hadi bu benden sana kıyak pek kayıp.
Oh. Harika, şimdi neyle destekleyeceğim? Oh, roketle mi? <laughs> Sen hadi bakalım ne kullansa ya. Yıldırımı kullan. Çarpma değil, yıldırım.
Abi. Dek ortalaması uçtu lan.
<laughs> Bilerek yapıyorum. Söyle.
Sen.
Oh, 4.5 derece dek ortalaması var şu an.
Benim 4.4. Sen fıçı kullan.
Abi aklımdan geçmişti ya. Fıçı fıçı. Şimdi aynen.
Son iki kart kaldı herhalde.
Şimdi sen şey kullan. Barbar kulübesi kullan.
Abi siktin kanka, dek ortalaması ne yaptı lan? 4.8 dedi.
Sen bana söyle.
Bekle bekle. 3 silahşör.
Ya yapma şunu ya. <laughs> Birinci seviye.
Bir.
Bari ikiye basar. Hmm.
Dur bir dakika. Şimdi sen bana söyle.
Aynen. Bir dakika. Güzel bir şey.
Bari güzel bir şey olsun. Bu ne lan, saldırı yapsam.
Tamam, güzel bir şey söylüyorum ama biraz
Bombacıyla saldırı yapayım göz.
yavru ejder.
Birinci seviye. Tamam. Kaç tane destansı var la? 1, 2, 3, 4, 4 destansı var.
Son bir tane de bana sen söyle. 5.1 ortalama var, harika. Alkışlıyoruz. <laughs>
Sen.
Son bir tane.
Bir iksirlik iskelet. Hadi.
Abi 3 tane çıkıyor ya yeni güncellemeyle. Neyse.
Ortalama kaç?
Ortalama 4.9 ha. Sen at istek, ben
Benim 4. Biri attı bile. Ha, onu o değil.
Aynen.
Ha, tamam alttaki.
Kaptım. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Harika bir ordu geldi.
Olağanüstü
Abi cidden 3 tane çıkıyor ya. <clears throat> Kötü.
Bir tane izleyici var.
Bence boşuna izlemesin. Bunu neden söyledin?
Bak bak bak, tekrar nasıl durduracağım. Gördün mü? Adam şey ikiye basmış şeyleri.
Bak.
Yıldırım, yıldırım gel artık.
Hadi. Oley. Abi.
Abi bu bak.
İşte bu be. İki. Abi şu bana sıkıntı çıkaracak. Abi keşke kuleye de. Kule gidiyor yalnız. Ben. Abi sesini aldık. Yok artık, oradan oraya nasıl görüyor? Oh. Yapma X'yi.
Abi
Baba neyle?
Ha, çok iyi savundun böyle. Abi 4 x'de ne yapayım?
Çok harika. Şimdi şu. Hadi git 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 git. Benim kule gitti, harika.
Aa, yine iskeletler mi aldı? Bak bak bak. Bak, böyle savunma görüyorum.
Hadi hadi, o kuleyi de mi gidiyor? Abi dışarı çık artık. Baba neyle savunacağım? Neyle destekleyeceğim?
<laughs> Abi gereğini yaptı. Bak bak.
Gelme artık.
Sahneyle karşılık veriyor bak. <laughs> Ses abi daha da var ses ya. Hemen öldüm lan. Al öyle bakalım bir tane. Abi de ne ara geldi?
Hadi. Hadi. Yok artık, yanlış yaptım.
Yok yok, çok kaybettim.
<laughs> Abi alamadık mı? Ay.
Allah.
Ha yavru ejderi ben de durdurmam lazım. Buraya alabilirim.
Abi 3 dakika uzatma ya. Şunu Allah bize sıkıntı çıkaracak. Yapma şunu. Şunu atak.
Tamam tamam tamam.
Abi alamayacağız.
Alacağız kanka, aldık.
İşte bu. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Daha çok Clash Royale videosu istiyorsanız 2 saniyede videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.